Evet arkadaşlar, bisikleti aldık. Gördüğünüz gibi. Bisikleti dört yüz elli liraya aldım arkadaşlar. Bianchi Aspid. Ee, bisiklet tertemiz. Şimdi size bisikleti göstereceğim. Teker durumu vesaire çok iyi. Biraz leke var. Aspid yirmi altı. Vitesler Shimano. Kelebek vites. Jantlar Bianchi çift, çift jant arkadaşlar. Kolay sökmek için buradan bir aparatı var. Bak şu oranın daha jelatini daha açmamış. Burada bir reflektör. Arkada da bir reflektör var. Burada da Bianchi'nin gerçek orijinal koltuğu. Burada Shimano Tourney var. Hepsi Shimano set. Şöyle göstereyim size. İtalyan otuz sekiz santim katlanıyor renk. Bisikleti dört yüz elli T L'ye aldım. Sıfır fiyatı bin üç yüz bin dört yüz arası. Şöyle bir zil var. Her şey orijinal. Bisiklet sanırım bir yıllık. Disk fren değil, V fren. Bundan önce e, videosunu çekmedim ama bir beş altı tane katlanır sattım. Katlanırlar da bayağı bir hem taşıması kolaydı hem iki yüz üç yüz lira bırakıyordu tek elde. beş altı tane katlanır sattım. Şimdi boş olduğum için e, Atalar durağına geldim. Gebze'den. Arkadaşlar son bir ay içinde tam e, altı tane bisiklet alıp sattım. Ve beş hafta içinde falan. E, ilk bisikleti katlanır aldım Tilt yüz yirmi olarak. E, bin liraya almıştım. O biraz pahalı aldım ama çok temizdi. Ondan sonra tabii biraz piyasasını öğrendim. bin, bine aldığımı hemen sattım bin iki yüz liraya. Temiz olduğu için tabii. E, sonra iki tane bisiklet, iki tane B T'nin Tilt düştü. Kırmızıyla normal e, yeşilimsi bir gri, yeşil bir e, rengi vardı. Onu aldım. İkisini bin beş yüze aldım arkadaşlar. Hemen o ikisini zaten e, cumartesi günü aldım. Pazar günü ikisi de o kadar hemen satıldı. E, bir tanesini e, bin yetmişe sattım. Diğerini de kırmızı olanı biraz şeydi, böyle çizikti. sekiz yüz elliye sattım. Oradan da e, sanırım iki yüz elli, bir altı yüz, beş yüz altı yüze yakın bir kar ettim. E, diğer e, katlanırda B T V'nin yine B T V'nin katlanırıydı. Ama Hoptown'un üç yüz yirmi modeliydi o. O da Tilt yüz yirminin aynısı arkadaşlar. Sadece markası değişik yani. Biraz eskisi sadece, bir sene eski. Ardından da e, bir tane daha aldım gri. Yani toplamda beş tane sattım. Sonra da bir tane e, Rockrider beş yüz yirmi buldum. Ümraniye tarafına geçtim.
Gebze'den e, indim Üsküdar'da. Oradan da e, trenle Ümraniye Çekmeköy e, metrosundan geçtim. dokuz yüze aldım, bin iki yüze sattım arkadaşlar. Bir, bir, bir günle uğraştım, üç yüz lira. Yani bu aylık bin iki yüz bin beş yüz arası kâr oldu letgodan. Bisiklet de temiz. Sıkışmış arkadaş. Size bisikleti göstereyim. Teker durumu iyi arkadaşlar. Şimdi tren geldi. Trene biniyoruz. Arkadaşlar bisikleti aldık, şu anda eve doğru gidiyorum. Bisiklette bir sorun çıktı. Sadece ön akort ayarı yapılacak. Şöyle göstereyim size, bakın akortu. Görüyor musunuz? Böyle sağ, sağa doğru bir kayıyor. Tek sorun o çıktı. O da bir on yirmi lira anca tutar zaten. Sıkıntı yok yani.